Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a devam ediyorum. Arkadaşlar bugün e, mega kutu açacağım bir tane. Biraz da maç yaparım. Evet, umarım karakter çıkar. Haydi bismillah. Bir karakter verirse sevinirim açıkçası. Yazmadı ya. Ah be, altı yazmadı. <sighs> Ya, yapacak bir şey yok. Şansım yok. <laughs> Ne yapalım? Bir şey olmaz. Ee, madem onun dışında ne yapabiliriz? Bir dakika. Hmm, ne yapabiliriz? Bir dakika, ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce Mega Kutu'dan ee, çıkan karakterlere baktım. Ee, yani Mega Kutu'dan çıkan karakterler dediğim güç puanlarına baktım. Ee, bir saniye. <laughs> Güç puanı ilk çıkan arkadaşlar, güç puanı ilk çıkan karakter arkadaşlar Rosa. Rosa ile şimdi e, bir maç yapalım. Sonra sırada sanırım Jessie vardı. Önce bir Rosa'yı deneyelim. Umarım internet gene belalım olmaz. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Evet. Olacakmış gibi. Evet, geldi. Geldi başımın belası. Şurada bir tane Jackie var. O Jackie'yi de keseyim. Bu da internetin gazabına uğradı muhtemelen. Şu, alabilir miyiz Rosa'cığım? Hadi bakalım. Şunu da kırayım. Yani şu gücü de al. Ee, şu yükü de alayım. Sonra yok. Yok abi. Abi hayır hayır. Yapma. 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 Uf, iyi ki açtım onu ha. Orada. Ölüyorum galiba. Yok, ölmedim. Kardeşim, benim internet kötü ama <laughs> belki ölmem. Aha, orada. Orada büyük kavga çıktı. Şunu da kesebilirim. Kestim. Evet, dokuz yük olduk. Canımızı toplayalım, belki kazanırız. Tabi internetin gazabına uğramazsam. Önceki videodaki gibi. İnternetin gazabına uğramazsam eğer yaparım. <laughs> Elimi şıklattım bu arada. Oradan geldi ses. Evet. Lan sekiz yük mü? Ben dokuz yapmadım mı orada? Diğer bir yükü almadım mı? Almadım galiba. Ya da aldım, bilmiyorum. Farkında değilim. Neyse. Şurada bir şey var. Bir de bir Jackie, bir de Ems. Dur. Onun alanına girmeyeyim.
Al. Gel gel gel. Hayır. Oh. Aa, internet yapma bunu bana. Evet. Rosa ile birincilik. Şimdi ben bunu gösteririm zaten yanında. Bir yerde. Rosa ile birincilik aldık. Şimdi sıradaki karaktere geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakter Jessie. Onu şimdi Jessie'yi alayım. Herhalde bir birincilik de bundan gelir mi be? Yazın yorumlara. Bak ben bunu dedim geçen videoda, geçen videoda dedim hatırlarsanız ölmüştüm. <laughs> Ölmüştük daha doğrusu bir tabirle. İşte şunu da kıralım. Kaç. Meteordan kaçın. <laughs> Şur, şurada adam var mı? Yok galiba. Olsaydı zaten kaçardı muhtemelen. Ya da ya da direkt dalardı bana. Bilmiyorum. Şu an altıncılık garanti de. <laughs> Ben bir belki beşinciliği de garantileriz. Yapma internet. Aa oha, salladım tuttu. Neyse. Şans. Şöyle. Buradan çıkacak o beni kes. Oy. Abi birden oradan çıktı, yine de korktum ben. Lan hayır ya. Abi adam şeyini kullandı. Aksesuarını kullandı ve beni aksesuarla kesmiş oldu. Neyse. Jessie ile de dördüncülük geldi. Şimdi sıradaki karaktere de geçeyim. Sıradaki karakterimiz Frank. Evet, Frank'le şimdi tekrar giriyoruz. Haydi bismillah. Ben Frank'le bence beşe girerim ya. İnternetin gazabına uğramazsam beşe girerim. Evet. Şöyle bunları da aldık. Evet. Bak gelme kardeşim. Ya abi yapmayın şunu bana. Ah vurdu. Bak. Kimse ölmüyor. Frank on sekiz rütbe miydi? on yedi rütbe miydi? Hatırlamıyorum ki. Neyse. Rütbeyi mütbeyi geç. Aha. Abi çok kötü internet ya. Ama geçen videodaki kadar kötü değil. O, o, o da var.
<laughs> Frank'in seslerini seviyorum ya. Çok tatlı bir sesi var. Bence. Gelme. Gelme ya, gelme. Bak geliyor hala. Sen de gelme. Gelmeyin bak, iki yüküm var, <laughs> sizin bir ikiniz var. <laughs> Ha, o, o kaçacak oradan. Evet. Evet, ilk beşe girdik. Sıkıntı değil. Rosa ile bir birinciliğimiz var. Aha. Ee, sonra Jesse ile dördüncülüğümüz var. Frank ile kaçıncılığımız olacak acaba? Frank dördüncülüğü garantiledi. Yaklaşma. Gel lan gel. Eyvah. Evet ölüyoruz. Çünkü internetin gazabına uğradım. Aa, ölmedi. Ama iki, üç kişi birden bana dalıyor. Ben ya neyse. Dördüncü, bir de Frank'le dördüncülüğümüz var. Şimdi diğer karaktere geçelim. Diğer karakterimiz de Bea. Şimdi Bea ile girelim. Ya abi Bea olması kötü oldu. Çünkü Bea on sekiz rütbe. Çok kötü. Aslında Frank de on sekizdi galiba. Hatırlamıyorum tam. Çünkü bir de bu haritada Bea oynanmaz ya. Ya eskiden ben bu haritada Bea ile oynuyordum da. Şimdi artık oynayamıyorum. Ya oynamıyorum daha doğrusu. Canım istemiyor. <laughs> Neyse. Hadi be, yetişmedi. Aldım. Kardeşim yaklaşma. Ya abi. Dedim ben. Neyse. Kaçıncı olduk? Yedinci. Diğer karaktere de geçelim. Son karakter bu bu arada. Diğer karakterimiz de Bo. Şimdi Bo'ya geçelim. Bo. Evet. Sıradaki karakterimiz Bo. Şöyle Bo'yla da. Evet, internet gitme. Evet. Evet, çok güzel internetçim. Çok güzel. Yapma bunu bana. Şu anda en kötü Bea ile yaptık sanırım. <gasps> Evet, en kötü Bo geliyor. Evet. En kötü Bo ile geldi. Yapacak bir şey yok. sekizincilik Bo. Şimdi bir, bir hatırlayalım bakalım. Rosa ile birincilik aldık. Ee, Rosa ile birincilik aldık. Öbürü neydi? Ee, Şu, şimdi ekranda görmüşsünüzdür siz, ben hatırlamıyorum tam. Ama bir hatırlamaya çalışayım. Rosa ile birincilik. E, Jessie ile dördüncülük. Diğerlerini de hatırlamıyorum. Neyse, ekranda görmüşsünüzdür zaten siz. Ben niye hala konuşuyorsam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım e, beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir türlü elli abone olamadık. Yardım e, yardım ederseniz sevinirim. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar bay bay.